Eylül ayında biz seçim yaptığımızda.
Şu an Kat Mülkiyeti Kanunu mefluç durumda.
Yarım asır önce devreye giren kanun bir türlü değişmedi. Mafyatik site yönetimleri mevzuatın açıklarından faydalanıp vatandaşları mağdur etmeyi sürdürdü.
Yaşanan bu sorunların sebebi bu konuda yasa koyucunun acilen Kat Mülkiyeti Kanunu yeniden yazmamasından kaynaklanıyor.
Aidatlar yüksek, hizmet yok, borçlar birikmiş, mağdur fazla. Sitelerde yaşanan kriz bitmek bilmiyor.
Biz bu kadar aidatı ödüyoruz fakat karşılığında hiçbir hizmet alamıyoruz.
Sadece bir daire en az 300 lira aidat ödüyor. Aidatlar toplandığında ortaya çıkan rakamlar mafyatik yönetimlerin iştahını kabartıyor. 1965 yılında hayata geçirilen Kat Mülkiyet Kanunu'nun açıklarından faydalanan yönetimler vatandaşı mağdur ediyor.
Kat Mülkiyeti Kanunu 1965 yılının yasası. Yani Şişli'de bir apartman yoksa halin yaman 45'lik plağın döndüğü, bir numara bu sene yöneticilik yapsın, gelecek sene iki numara yapsın diye getirilmiş bir kanunumuz var.
Maltepe Üniversitesi Medeni Hukuk Anabilim Dalı uzmanı Profesör Doktor Saba Özmen hali hazırda geçerli olan kanunu bu sözlerle anlatıyor. Sorunlara eskimiş kanunun yol açtığını söylüyor.
Kat Mülkiyeti Kanunumuz yarım asrı geçmiş kanunumuzun artık hiçbir sonuca, hiçbir çözüme katkı sağlamadığını söyleyerek yeni baştan yazılması lazım.
Sitelerde yönetimin şeffaf olabilmesi içinse çözüm lisanslandırılmış yönetim şekli.
Bu konuda lisanslandırılmış yönetim şirketleri dönemine geçmek gerekiyor.
Peki şimdiye kadar mağdur edilen vatandaşlar ne yapabilir?
Benim örtülü kazançla yönetime verdiğim aidatlar yerine harcanmadı. Nitelikli dolandırıcılık var. Sebepsiz zenginleşme var. Hepsinin hukukta bir karşılığı olmasına rağmen yerine harcanmadı diyerek basit bir kurguyla dava açma hakkınız tabii ki var.